Arkadaşlar sizinle birlikte FIFA oynayacağız. Uzun zamandır vardı. Çekmiyordum. Neden çekmediğimi düşündüm. Sonra çekeyim dedim. Açılana kadar. Her neyse arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Yani beni soruyorsanız iyiyim. Şimdi ön maça girelim. Girdim. Giriyor. Bu arada arkadaşlar şarkı benim elimde değil. Şarkı hep çalıyor. Yani kendi şarkılarımı açsam daha güzel bence. Neyse. Yeneceğim gibi duruyor diyecektim. Yenemeyeceğim. Adamın adam daha kaliteli. Yo, karakterlerin bence hiç güzel değil. Bence ama yani. Bence. Geliyor mu? Geliyor mu? Hayır. Ah be. Arkadaşlar normalde iyi oynarım. Birazcık kötüleşmişim galiba. <clears throat> Evet arkadaşlar birazcık kötüleşmiş olabilirim. Neyse gol geliyor. İzleyin. Bir, sessiz durursam diye de videoyu izlemeyelim demek yok. Bu atarsın onu. Bu nasıl atamadın? Hey ya. Nasıl atamazsın onu? Neyse. Haaland. Bu. Bu. Atar mısın? Gözünü sevdiğim, at artık.
Öf, böyle olmasından da nefret ediyorum ya. Bu olması, bunun olmasından nefret etmiyorum diyecektim. Bundan ediyorum ama. Ne oldu yine? Oha. Hemen mi? Gerçekten mi? Yani iki dakikada. Her neyse arkadaşlar, atacağız bu golü. Aldım. Şu an ilerliyorum. Gidiyorum. Hey. Neyse arkadaşlar, bekleyin siz, ben yapacağım. Şimdi dersiniz. Arkadaşlar bu arada yükleyeceğim bazı videolar var. Takipte kalın, abone de olun. Ya bu kaptırmasaydın keşke. <clears throat> Gol! Bellingham. Tam da direğe değiyormuş. Ah be. Bakalım. Acaba bizim için mi alkışlıyorlar? <clears throat> Ah be, neden hızlı vurmadın abin ya? Neyse alacağım. Bu maçı alacağım. Onlar sıfır. Bir olabilir. Ağzımı neden açıyorum ki?
doksan. Bitti. Ben kazandım. Yes. Adam sıfır kaldı. Şimdi arkadaşlar birazcık bekleyin. Videoyu durduracağım. Sizin için daha hızlı olsun. Yeni bir maçla hoş geldiniz. Bu başlangıç iyi oldu işte bak. Videoyu durdurdum kısa bir süre, süreliğine. Daha hızlı olsun istedim. Bu